Geçen hafta 2021 yılının bana soracak olursanız alınması, satın alınması en mantıklı 5 telefonu videosunu sizinle paylaştıktan sonra birçok arkadaş yılın telefonunun A52 olacağı konusunda sosyal medyadan, e-mail adresim üstünden filan beni mesaj bombardımanına tuttu. Bir kısmı A52 olacağına emin, bir kısmı da A52 mi olacak abi diye sordular soruyu. Bu soruyu soranların çoğuyla yaptığımız muhabbetlerde de şunu fark ettim. Kendileri A52 kullanıcıları ve A52'nin Türkiye'de bu yıl çıkan en iyi cep telefonu olduğunu düşünüyorlar. Düşünmekte de haksız değiller. A52 gerçekten iyi bir telefon. Ama ben 2021 yılında Türkiye'de bence en iyi telefonun A52 olduğunu açıklamayacağım. Biliyorsunuz bundan bir hafta 10 gün sonra filan bu açıklamayı yapacağımız videoyu yayınlayacağım. Ve Samsung Galaxy A52'yi 2021 yılının en iyi telefonu olarak seçmeyeceğim. Arkadaşların tamamına da buna benzer cevaplar verdim yaptığımız yazışmalar sonunda. Şimdi buradan sakın şöyle bir şey ortaya çıkmasın, şöyle bir şey anlaşılmasın. Evet, ben A52'yi 2021 yılının en iyi telefonu olarak seçmeyeceğim. Bu çok net. Zaten farkındaysanız en son çektiğimiz o 5 en iyi telefon listesinde de A52'ye yer vermedim. Sanırım kafalar biraz şeyden karıştı. O videonun sonunda çok şaşıracağınız bir cihaz önereceğim size en iyi telefon olarak dedim. Ben buradaki şaşıracağınızı şu yüzden söylemiştim. En satın alınabilir 5 telefonun arasında katmadığım bir telefonu deklare edeceğim, açıklayacağım anlamında söylemiştim. Nitekim A52 de o listede olmayan bir telefon zaten. Tahmin ettiğim kadarıyla sizler kanalımızı takip edenler, beni tanıyanlar, HWP'yi tanıyanlar o söylemden yola çıkarak Samsung Galaxy A52'yi yılın en iyi telefonu olarak deklare edeceğimi, açıklayacağımı düşündünüz. A52 biliyorsunuz çıktıktan bir süre sonra biz de satın aldık, inceledik. Bu videoyu çekmeden önce baktım kanalda birçok A52 videosu yayınlamışız. Yani standart inceleme kutu açılışından başka birçok kıyaslama yayınlamışız. Ben bir tane A52 neden alınır diye baştan sonuna kadar A52 güzellemesi yapan bir video yayınlamışım. Bu videonun linkini de açıklama kısmına ve sabit mesajı ayrıca yazacağım zaten. Eğer hala izlemeyenleriniz varsa oturup izlesinler diye. Bunların tamamı ayrıca soru cevap videolarımızda, canlı yayınlarda A52 alayım mı diye soran arkadaşların tamamına evet A52 alabilirsin demişim. Sanırım A52 yılın telefonu ilan etme beklentisi, yani benim A52 yılın telefonu ilan edeceğim beklentisinin Oluşmasının nedenlerinden birisi de bu saydığım A52'yi yerlere göklere sığdıramadığımız söylemler, işte benim kendi çektiğim A52 güzellemesine de benzeyen video olsa gerek diye düşünüyorum. Ancak ben tabii ki bu videoda sizinle hangi cihazı yılın en iyi cihazı olarak ilan edeceğimi paylaşmayacağım. Ancak neden A52'yi seçmediğimi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz geçen yıl başladık bu yılın markası ve yılın telefonu anons etmeye, biliyorsunuz. Ve geçen yıl 2020 yılında Realme 7 Pro'yu yılın telefonu ilan ettik. Şimdi sizlerden şöyle bir ricam var. Lütfen bir kıyaslama sitesinden, bu Türkçe'de olur, işte GSMA'ya benzeri yabancı bir kaynak da olur. Samsung Galaxy A52'yi açın, speklerini, özelliklerini açın ve Samsung Galaxy A52'nin özelliklerini bizim geçen yıl yılın telefonu olarak açıkladığım benim Realme 7 Pro'nun teknik özellikleriyle karşılaştırın. Göreceksiniz ki birçok önemli konuda Realme 7 Pro ile Samsung Galaxy A52'nin özellikleri birebir aynı. Arada farklar yok değil mi? Var tabii ki farklar. Ama bana soracak olursanız Samsung Galaxy A52 Realme 7 Pro ile nereden bakarsak bakalım büyük oranda birbirinin aynısı olan iki telefon. Markalar değişik, ekran kaliteleri filan filan gibi bazı değişiklikler, pil şeyleri gibi bazı değişiklikler var. Ama onun geri kalanındaki birçok şeyleri aynı. Hatta biz bu benzerliğe dikkat çekmek için de Eren'den bir tane video çekmesini rica etmiştim. O da bizim kanalda bu iki telefon aynı mı? Samsung Galaxy A52, Realme 7 Pro hangisini almalı diye de bir video yayınlamıştık. Eren'in yayınladığı bu videoyu da hem açıklama kısmında hem sabitlenen yorumda sizle paylaşacağım. Şimdi bu açıklamayı niye yaptım, uzun açıklamayı? Biz zaten HWP olarak ve ben de Ersin Akman olarak A52 formundaki A52'nin özelliklerine sahip olan bir cihazı 2020 yılının en iyi cihazı olarak açıklamıştık zaten. Şu bu yıl tekrar A52, yani teknik anlamda nereden bakarsak bakalım Realme 7 Pro ile aynı olan bir cihazı açıklamamız pek mantıklı değil. Kaldı ki şöyle de bir şey var. Evet, ben A52'yi çok beğendim ama A52'yi kendime alacak olsam satın almayacağımı da defalarca canlı yayınlarda şey yaptım, dile getirdim. Bu dile getirmemin de en büyük nedeni zaten Realme'nin Samsung'dan bir yıl önce aynı cihazı neredeyse üretmiş olması ve Türkiye'de satmış olmasıydı. Şimdi bu tabii ki A52 açısından bakarsak kötü bir şey değil yani. Şöyle kötü bir şey değil. Daha önce Realme yapmış aynı cihazı. Bir yıl sonra da Samsung'un aklına gelmiş, Samsung da yapmış. Samsung Türkiye'deki duruma bakacak olursak biliyorsunuz Samsung Türkiye A52'yi Türkiye'de üretiyor. O yüzden bir fiyat avantajı var.
Burada hemen bir parantez açalım, geniş bir parantez. A52'nin ve A72'nin dünya lansmanı yapıldığı zaman hatırlarsanız Euro bazında açıklanan fiyatlardan yola çıkarak biz Türkiye'de çok çok daha yukarıda bir rakam bekliyorduk. Ne rakamı? Satış rakamı bekliyorduk. Ancak Samsung sağ olsun bizi o anlamda şey yaptı, şaşırttı ve A52 için çok iyi bir fiyat belirledi Türkiye. Sanırım bunun nedenlerinden birisi de cihazı Türkiye'de üretmesi olsa gerek diye düşünüyorum. Şu an karşımda A52'nin işte bu yıl Mart falan gibi çıktı Türkiye'de piyasaya. O günden bugüne fiyat grafiği var. Ben bir yandan da onu bakıyorum. A52'nin fiyatı çok stabil devam etmiş arkadaşlar. Yani son bir aydan beri falan yaşadığımız telefonun yükselişlerinden de o kadar etkilenmiş. Mesela şu anda 4850 lira, 4500 lira falan gibi fiyatlara şey bulunabiliyor farklı farklı yerlerde. Mesela bugün benim videoyu çektiğim bugün 15 Aralık günü hepsi burada da 4499 lira. Herhalde bugün özel bir kampanya var. 4500 liraya satılıyor. Bundan önce de cihaz en yüksek 8. ayın sonunda 4400 liraları görmüş zaten. Yani son bir aydaki 8. aydan bu zamana kadar gerçekleşen kur artışından sadece 100 lira artmış kur artışı karşı. Yani Samsung Türkiye A52 anlamında iyi bir fiyat da belirlemiş. O yüzden benim A52 alacağım diyen insanlara hayır alma demem mümkün değil. Niçin hayır alma derim? Telefon kötüyse, fiyatı pahalıysa. A52 kötü bir telefon mu? Hayır değil. A52 pahalı bir telefon mu? Hayır değil. O yüzden A52 kullanan arkadaşlar gerçekten iyi bir telefon aldıklarını düşünebilirler bence. Zaten bu yılın satış rakamları ortaya çıktığı zaman biz büyük bir ihtimalle A52'yi Türkiye'nin en çok satan 3 telefonundan bir tanesi olarak göreceğiz. Öyle tahmin ediyorum. Birçok insan var A52 kullanan. Ancak tüm bu nedenlerine rağmen, yani A52'nin tüm bu iyi yanlarına, tercih edilebilir yanlarına rağmen ve hatta benim o kendi çektiğim açıklama kısmında ve sabit yorumda linkini bulabileceğiniz videodaki güzellemelerime rağmen A52'yi yılın telefonu olarak ilan etmiyorum. Bilin. Bunun tek nedeni Realme 7 Pro'yu bir önceki yıl yılın telefonu seçmemiz ve Realme 7 Pro ile A52'nin neredeyse aynı cihaz olması. Böyle bir mantıkla yılın en iyi telefonunu seçemeyiz. Yılın en iyi telefonunu seçerken bazı karakteristik özellikleri cihazın barındırmasına dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden geçen yıl birçok farklı markanın Realme 7 Pro'ya rakip cihazları varken biz Realme 7 Pro'yu seçtik. Ve hangi gerekçeyle seçmiştik hatırlıyor musunuz? O videoyu izlemiş miydiniz? Fiyat performans oranı yüzünden Realme 7 Pro'yu seçmiştik. Cep telefonu sektöründe getirdiği yenilikçi donanımlar yüzünden seçmiştik. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Bizim bir önceki yıl gördüğümüz Realme 7 Pro'nun bir benzerini Samsung'un bir sonraki yıl yapması. Yani Realme 7 Pro tüm rakipleri arasından kolayca sıyrılıp ben bu yılın değil, 2020 yılının değil, sanki 2021 yılının telefonuyum diyordu o zamanlar.
Bu yılda seçeceğimiz telefonu, ki ben hangi telefonu seçeceğimi biliyorum. Önümüzdeki hafta o videoyu sizle paylaşacağım. Seçeceğimiz telefonun bazı karakteristik özellikleri olması gerekiyor. Bazı anlamlardan pazara ya farklı ya da yeni bir anlayış getirmiş olması gerekiyor. A52 bence bu yeniliklerden, bu gelişmelerden nasibini almamış bir telefon olduğu için ve yine bence katılıp katılmamakta özgürsünüz buna, Realme 7 Pro'nun devamı niteliğinde, güncellenmiş olması niteliğinde, Samsung'un ya şu Realme 7 Pro'dan bir de ben yapayım mantığıyla yola çıkarak yapmış olması nedeniyle bu yılın cihazı olmayı bence hak etmiyor. Ben önümüzdeki hafta sizlerle bence 2021 yılının en iyi telefonu olarak bir model belirleyeceğim ve o videoda da o telefonu niçin çektiğimin detaylarını sizinle paylaşacağım. O yüzden lütfen şimdiden niyet okuma yapmayın ve Ersin Akman Samsung Galaxy A72'yi 2021 yılının en iyi telefonu olarak açıklayacakmış gibi düşünmeyin. Ancak bir A52 sahibiyseniz mutlaka güle güle kullanın. A52 almayı planlıyorsanız fiyat artışından etkilenmediği için gönül rahatlığıyla alın, kullanın. Eşinize dostunuza önereceksiniz. Sizin bileceğiniz iş. Her koyun kendi bacağından asılır. Bu öneriyi yapmak için kendinizde gereken gücü, yetkiyi, deneyimi buluyorsunuz. Buyurun yapın. Ama eşiniz dostunuz bana soracak olursa A72 alayım mı diye, buyur al derim. Bilginiz olsun. Önümüzdeki hafta yayınlayacağımız o meşhur yılın markası ve yılın cep telefonu videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.